Başladık. Ne haber? Ne oldu kız? Elektrik.
Ay açık koymuşum.
Ha tamam evet. <laughs>
Oy, ne yapıyorsunuz?
İyi yapıyor. Sen ne yapıyorsun?
Ay dur öyle yapışıyor kanepeye.
Evet.
Koltuk mu neyse şuna darağım çıktı.
<laughs> Çek yat çek yat.
Çek yatağa. Ya kaynaklarımı da aktırdım. Geçen hafta baktım da yayında kaynaklarım çıktıydı ya o zaman.
Niye? Kötü müydü ki? Beğenmedim mi?
Güzeldi aslında. Kendi yüzümü merak ediyordum. Gördüm. <laughs> Hmm.
<laughs> Nasıl geçti hafta?
Vallahi haftam güzel geçti. İt gibi kopuştum. Yağmur geliyor. Yağmuru asla severim de yani sevgilim olduğu zaman severim. Kasvet sabahları kalktığım zaman Allah bela versin gene mi uyandım diyorum her sabah her gün her gün. Oradan sonra gene bir yatıyorum, kalkıyorum, yatıyorum, kalkıyorum derken saat altı yedi oluyor diyorum ki pünaleti olsun. Ben böyle ekmek nasıl kazanacağım diyorum. Oradan sonra ağlamaya başlıyorum. Oradan sonra ağlarken zırlarken uyuyorum. Oradan sonra bir kalkıyorum, çimiyorum, yıkanıyorum. Gusül abdesti alıyorum. Tutmuyor ama alıyorum.
<laughs> Peki. Her gün tabii tırnaklarını, o bakım yaptığın tırnaklarını. <laughs> Şu, şunu görebilir miyiz sarılıyı?
Yok ben ne bakmış, koca çalıyor.
Evet.
Şunun bu, bu lavaştan bozuluyor.
Öbürü, öbürü.
Hangisi?
Yok öbür eline. Sağ eline. Evet.
Sarı diyor, ikisi sarılı beyefendi ya.
Yok sarı bak orada.
Kırmızı.
Sarı kırmızı yapmışsın.
Hı.
Nasıl becerdin onu?
Bu işte şey yani yeni ülkemizin gündemi olan koronavirüs temalı veba.
Güzel. <laughs> Koronavirüs temalı.
Sıtma vebası olsa şey orada.
Bayağı gündemi takip ediyoruz yani.
Sinek. Çok beyefendi yeni bir virüs çıkmış şey diye, korona diye yeni dönemde çıkmış.
Anladım.
İki sene olmamış.
Peki dördüncü bölümü çekiyoruz. Ee, beşinci bölümden sonra sezon finali yapacağız. Nasıl geçiyor efendim?
Vallahi güzel geçiyor. Nasıl geçsin işte garip garip işte aramız namusumuz beş parmak oluyor gidiyor işte. Özen T V'ye de kapak attım. Hep böyle hayalim değil zaten benim Ozan T V ile bir iş yapmak.
Canımızsın.
Vallahi beş bölüm, on bölüm, yirmi bölüm değil. Önemli olan şey burada görünürlüğümüzün olması. İnsanların da bir esefsu vardı, bir tufan geldi, aktı geçti, saçını sıvazladı.
Böyle bağlayamayınca diyorsun. Evet <laughs> peki. Ee, sana iki tane soru sormak istiyorum. Ee, Instagram'dan seçtiğimiz. Hazır mısın?
Hı hı.
Bunu bir bayan sormuş. Demiş ki ben de demiş şeyimi değiştirmek istiyorum. Nasıl yapacağım?
Estetisyene gideceksin aşkım, şeyini değiştirmek istiyorsan. <laughs> Neyini?
Acaba neyinidir? Ben de anlamadım. Bir bayan sormuş bunu.
Hangi şeyini? Ne taraftan şeyi bacım?
Var mı fikri olan? Put, putka, cinsiyet.
Cinsiyet mi?
Bilmiyorum.
Aşkım cinsiyet olsa cinsiyet derken şeyimle başlar. Sen kadınsan önce üst şeyimi aldıracaksın, alt şeyimi de aktıracaksın. O önemli. Alt şeyi de aktıracaksan buradan kabilyo alacaklar. <laughs> Derimeri alacaklar. Bir şeyler oluyor. Pompalı. Biliyor musun onu?
Yok.
Üç kademede.
Yok.
Alttan sıkıyorsun. Fıs bir, fıs iki, fıs üç. Ooo dimdik.
Ya onu biliyorum.
Onu altmış yaşındaki beyefendileri diye bunlar.
Evet.
Evet. Aşkım valla bunun için doktora danışacaksın. Bir tanem doktor onaysız ülkemizde hiçbir şey yapmayın. Özellikle boş sıradan e, devlet konservatuvarı hastanelerine gitmeyiniz. Oradan kelkor topal çıkabiliyorsunuz.
Aa, neden?
Ben, ben çok gittim zamanında kelkor topal çıktım oradan. Şaka da arkadaşlarımız gidiyordu oraya. Döneminde çok yanlıştır ama eğitim ve araştırma hastanelerine gidebilirsiniz. Orada kesinlikle gerçek doğru bilgi var. Size gerçek yönlendirmeyi orada yaparlar. Endokrin bölümüne başvurman lazım. Önce bir hormonlarınızı ölçtüreceksiniz. Hele ben neymişim, ne olmak istiyormuşum dedikten sonra doktorumuz sizlere gerekli yönlendirmeyi...
Evet. Diğer sorumuz da şu. Dizi teklifi gelse Esef'cûm kabul eder misin?
Niye etmeyeceğim? Direkt koşarım. Güldür güldür de şu an gözüm var. Hiç. Hangi karakter istese şıllık olur.
Peki şöyle süsleyelim o soruyu. Ee, nasıl bir dizide oynamak ve ne rolünde oynamak isterdin?
Valla komedi dizisinde oynamak isterdim. Orada e, e, filme mi?
Bir örnek ver. Ha, Avrupa Yakası gibi bir şey mi yoksa? Hani sitcom mu?
Avrupa Yakası'ndaki o şey var diye bir tane karı kimdi?
<laughs> O.
Balkonun O olabilirdi.
Anladım. İyiymiş. Başka mesela dram dizisinde oynayabilir misin?
Oynarım da ağlayamam. Her gün günü de ağlayacağım. Benim gözümde yaş akardı.
Soğan da oynarız.
Ya yok abicim yok.
<laughs>
Makyaj akarım falan pişman yani. Gerçek yüzümüz ortaya çıkar.
Ha bir de makyajı düşünüyor. Yani. Oyuncu dediğin her şey yapmaz mı?
Yok ben yapamam.
Dizi yani sanat uğruna...
Yaparım yaparım. E, teklif falan gelirse her şey.
Ha.
Konulu film ne olursa olsun her şey oynarım ben.
Ha diz, yani sanat uğruna soyunur musun?
Soyunurum.
<laughs> Öpüşme.
Bak. Aa.
Çünkü Türkan Şoray öpüşmüyor biliyorsun.
Öpüşmüyor mu?
Kuralları var, yok. Türkan Şoray kuralı diye bir şey var ya.
Ben de yani şimdi gelen kişi güzelse öpüşürük. Niye öpüşmeyek yani?
Çirkinse.
Yok abicim ya. Kusura ben ay beni küçükken tiksindirdiler diyorum. Direkt uzaklaşıyorum o işte.
O zaman yönetmenlere duyurulur.
Yönetmenler yani yönetmenlere de öpüşebilirim. Sıkıntı yok.
<laughs> Yeter ki bir bölüm olsun diyor.
Dudağımız var orijinal bak.
Dudak gerçekten orijinal mi?
Vallahi orijinal.
Allah Allah.
Sadece tek estetik burnumda ve
Anladım, evet, evet.
kapanmaz yaralarımda var.
<laughs> Peki devam ediyoruz.
Şimdi ben size birkaç soru yönlendireceğim. Öncelikle şunu sormak istiyorum. Esefsu bu kadar güzel, tatlı ve e, karakterli, çok güzelsin, yüzün çok güzel, bunu nasıl beceriyor?
Oraları okumuyorsun galiba.
Esefsu sen çok...
<laughs> Ha tamam.
<laughs> Aşkım onu sormuşlar da yani korkuyorlar sormaya.
Evet.
Toplumun transseksüellere bakış açısı seni ne kadar etkiliyor demiş. Aşkım transseksüeller şimdi bazı çoğu örneklerimiz yanlış olduğu için toplumun bakış açısı tabii ki de beni de etkiliyor. Çünkü kötü, olumsuz etkiliyor. Onların yaptığı hatalar yüzünden bizler zopa yiyor.
Ha.
Onlardan dolayı bizler kötü olaraktan anlaşılıyor. Travesti dediğin zaman direkt insanlar bir adım geriye gidiyor. Mesela ben iki üçtür bu sizin stüdyoya gelirken taksiye biniyorum. Adamlar diyorlar ki ben hayatımda ilk kez diyor böyle bir trans biriyle karşılaştım diyorlar. Konuşmasını biliyor, saygılı, şöyle böyle. O bir gelene diyor hep elini oramıza buramıza attılar diyor. Onun dışında diyor, vallahi bak, onun dışında diyor yani adamlar diyor ki ben diyor asla seni unutmam diyor bu konuşmalardan sonra diyor. Ne yapayım anam, ben her gördüğüm adama bilgi vermek durumundayım ki benden sonra yarınki bir iki kardeşime yardımcı olayım. Yoksa şu anki güncel translar ee?
<laughs>
Şu anki güncel transları kurtarma ya da başka herhangi bir şey gibi bir niyetim asla yoktur. Herkes yesin.
Evet, başka.
İçindeki kadınlık olgusunu veya vargı İçindeki kadınlık olgusunu veya varlığını ne zaman fark ettin ve bunu ilk kiminle paylaştın? İlk kime verdin gibi bir şey bu herhalde. <laughs> Aşkım ben çocukluğumdan beri, yani üç dört yaşlarımdan beri sürekli beri, beri sürekli gördüğüm rüyalarım vardı. O şekilde ben bu duygunun farkındaydım.
<laughs> Namusun düştü.
Namusum gitti. Ben bu duygunun sürekli farkındaydım fakat ne olduğunun bilincinde değildim. Fakat daha sonrasında e, ortaokul döneminde geldiğim dönemlerde arkadaşlarımla kadın e, kız arkadaşlarımla oyunlar oynardım, ip atlardım, işte ebem komedi oynardık, beş taş oynardık, tamam mı? Ben futbol oynayamazdım, voleybol oynayamazdım, ortada zaten oynamak isterdim. Ortada zaten oynamak isterdim. Ortada zaten oynamak isterdim. Ortada zaten oynamak isterdim. Ortada zaten Ortada zaten oynamak isterdim. Ortada zaten oynamak isterdim. Ortada zaten oynamak isterdim. Onları beceremediğimiz için aşkım e, sonralarda işte diyordum acaba ben niye hep kızlarla oynuyorum? Erkekler bana hep mobbing uygularlardı. Akran zorbalığına uğrardım. E, lise dönemine geldiğim zaman e, futbola yetenekli olmadığımı ve erkek oyunlarını oynayamadığımı, sevmediğimin bilincine vardıktan sonra dedim ki evet ben gerçekten de artık e, lise dönemlerinde falan yavaş yavaş blue çağına, ergenliğe girdiğimizden dolayı bir kadına karşı hiçbir şey hissetmediğini, onu tamamen arkadaş olarak gördüğümün farkına vardım ve bir erkekten daha çok fazla etkilendiğimin bilincine vardım. Daha sonraki dönemlerde kendimi eşcinsel olarak tanımladım fakat duygularım her zaman kadınsıydı. Asla bir erkeklik duygusu olmadığı için ben aslında bir trans bireymişim. Ee, üniversite döneminde üniversiteyi bitirir bitirmez on yedi yaşında kazandım. yirmi bir yaşında üniversitemi bitirdim. yirmi bir yaşında direkt cinsiyetimi değiştirmek için tedaviye başladım. yirmi üç yaşında da kaç yaşında değiştirdim bu? yirmi üç yaş, iki sene eyle gittim. yirmi üç çünkü hayatımı düzene sokmam gerekiyordu. Nerede ne yapmam gerektiğini tüm planlarımı çizmem lazımdı. iki sene öyle bir hayatla mücadele ettim. Hayatı tanıma kararı verdim. Daha sonrasında cinsiyet değişim kararını yirmi beş yirmi üç yaşında aldım ve yirmi üç yaşında Malatya Eğitim Araştırma Hastanesi'nde ilk tedavime başladım. Tabii hormonlarımı ölçtürerek başlıyorum. Asla öyle kafama göre hadi ben geldim hormonlarımı ölçün, şey hadi ben geldim bana ilaç verin yok. Doktorlar size en gerekli uygun ilaçları veriyor. Tedaviye göre başlıyorsunuz. Psikiyatrla falan görüşerekten ilerliyor bunlar. Tedavime başladım o zaman. Şimdi bazıları soracak erkeklik hormonu da alabilir miydi? Öyle bir şey yok. Bu aldığımız hormon bizim fikirlerimizi, düşüncelerimizi değiştirmiyor. Sadece dış görünüşümüzü değiştiriyor arkadaşlar. Erkeklik hormonu da alsak yani dışımız yani etkiliyor tabii ki de, daha duygusallaşıyorsun.
Ama etkiliyor, psikolojiyi de etkiliyor.
Ama erkeklik hormonu da öyle. Mesela sporcular steroid alan veya erkeklik e, testosteron alan sporcuların hepsi duygusal.
Aynen. Bu arada şunu da belirtelim izleyicilere. Ee, bu hormonları sadece zayıflamak isteyen insanlar da denemek istiyorlar. İşte hani bunu alalım, bizim de hormonlarımız değişsin falan. Bunları kesinlikle hayır diyoruz. Bilgilendirelim onları.
Asla. Asla. Bakın Zaten bu çocuklar çocuk yapmaması için kullanılan hormonlar veya hormonal bozukluğu olan insanlar için yapılan şeyler. Hormon kullanmak kolay değildir. Bizler kafamızı neredeyse sıyırıyoruz. Öyle kolay şeyler değil bunlar.
Evet. Kolay zannediyorlar.
Hormon dediğimiz şey tabii ağrı kesici gibi bir şey değil. Bayağı ağır ilaçlar bunlar. Asla doktor onaysız, doktorsuz bu işe girmeyin. Ha doktorun diyorsa ki senin ihtiyacın var, okey. Sıkıntı yok. Neyse yirmi üç yaşında başladım. yirmi beş yaşındayım. iki senelik tedavi sonucunda da güzel sonuçlar aldım. Yüzüm daha hızlı kadınsılaştı. Yani diğer translara göre de çabuk hızlı yani sonucum. Öyle.
Peki. Soru demiş ki, ünlü olmak ister miydiniz? Evetse hangi, nasıl bir ünlü olmak isterdiniz? Bunu az önce konuştuk. Şöyle soralım. Piyasada bulunan beğendiğin ünlünün yerinde olmak istesen kim olmak isterdin?
Selin Ciğerci'nin yerinde olmak isterdim. Çok başarılı bulduğum bir kadın. Bülent Ersoy'un yerinde olmayı gerçekten isterdim. Ama onu gençken
Bülent Ersoy'a fazla bir ilgim var. Çok fazla.
çok seviyorum. Çok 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 çocukluğumdan beri.
Öyle böyle değil. Ama hiç tanıştın mı, gördün mü?
Yok. Ama hep etsin.
Allah nasip etmesin.
Etsin. O kadını var ya, çocukluğumdan beri diyorum ki onunla tanışmadan o kadın hayatını kaybederse var ya ben mahvolurum.
Allah yardımcın olsun o zaman, ne diyeyim.
Olsun falan.
Zor. Eğer doksan yaşına gelseydin ve otuz yaşındaki bedenine veya aklına sahip olma şansın olsaydı aklı mı seçerdin yoksa bedeni mi?
Bedeni. Bedeni, bedeni, bedeni.
doksan yaşında otuz yaşındaki bedenini isterdin.
Evet. Aklım boş ver, ne yapacaksın?
Anladım.
Aklım gitsin.
<laughs> Ama akıl gidecek gelecek böyle.
Gitsin, bir şey olmaz o.
Gerçi kes kendini gerçi. Evet.
<laughs>
<laughs> Devam ediyoruz. Nasıl öleceğiniz hakkında gizli bir ön seziye sahip misiniz?
Evet.
Nedir? Ne tahmin ediyorsun?
Buraya sevgili yaptırdım. Nerede ve nasıl ölebileceğim şeyi var. Sevgisi çok önemli bir şeydir arkadaşlar. Tüm insanların yaptırması lazım.
Müge Anlı seviyorsun galiba.
Müge Anlı tabii. Yani o, o dönem izliyordum. Oradan e, öğrendiğim bir şey. Tabii
Niye devamını kapatıyorsun?
Yani bir polis arkadaşımız girer, benim hakkımda bilgilerimi alır, şu bu. Hiç öyle şey tabii.
Öyle mi? Aa, bayağı şey.
Sadece bana özel kodu. Kişisel kod bu.
Ya peki nasıl bir ön seziye sahipsin?
Dünyada sadece bende. İşte dediğim gibi ben trans bir kadın olduğum için nefret cinayetine mağdur olabilirim ya da ne bileyim.
Allah korusun.
Yani bunlar olası şeyler, olmayan şeyler değil.
Sen ama öyle tahmin ediyorsun kendine.
Yani öyle bir...
Başına geldi mi öyle bir şey?
Yok, benim başıma gelmedi ama çoğu arkadaşımın başına geldi. Mesela en yakın arkadaşlarımdan bir tanesi beni ziyarete gelmişti.
Evet.
Ee, tabii şimdi şöyle söyleyeceğim. Ben açıkçası kendi adıma söylüyorum. Benim kendi mesleğim var. Dikiş, e, tasarım, aynı zamanda sosyal medya üzerinden yaptığım işlerim var ve patentli ürünlerimden para kazanıyorum ben.
Evet. Çok güzel.
Heh. Ben resim öğretmenim. Benim kazanç kaynağım ayrıdır. Ben öyle çok para isteyen bir insan değilim. Ama benim bir dostum vardı. Geldiğim şehirden, Malatya'dan buraya geldi. Fakat onun da çalışması lazımdı. Şimdi bu arkadaşlarımızın da hani el emeği yoktur. İşte çalışabilecekleri herhangi bir meslekleri olmadığından dolayı arkadaşımız cadde üzerinde kendi yapabildiği işini yapmaya çalıştı. Yani beden işçiliği yapmaya çalıştı. Çocuk geldiği gün, e, tabii benim tanıdığım arkadaşlarım vardı. Ben onları yönlendirdim çocuğu.
Çocuğu ikinci gün aldı götürdü, ormanda tecavüz ettiler. Çocuğun parasını aldılar, çocuğu dövdüler. Sarıyer ormanında çocuğu attı geldiler. Çocuk sabah beni aradı saat altıda. Hüngür hüngür. Esefsu ben darp edildim. Abo, nasıl kalktım hiç bilmem. Nasıl hemen taksiye aşağı indim Allah'ım. Orada arkadaşlarım vardı, hemen aradım, dedim ne olur gidin o kızı oradan alın.
Vefakarsın.
Hemen gittiler o kızı oradan aldılar. Allah'ım gittim çocuğu oradan aldım. Çocuk o kadar şey ki yani ve bu çocuk daha yeni yeni ailesinden ayrılmış. Yapacak bir şey yok. Çaresiz bir çocuk. Gittim ki bak kafası böyle başı önünde eğik. Utanıyor. Utanıyor, utanıyor. Dedim utanma, utanma. Seni bu duruma getiren insanlar utansın. Başka kimse değil. Kaldır o yüzünü dedim. Yemin ediyorum size. Kaldır dedim.
Allah yardımcısı olsun. Şu an ne durumda?
Tekrar burada yaşayamadı. Tekrar geri döndü memleketine.
Geri döndü. Korkutmuşlar bayağı.
Ya çocuk ne yapsın? Çocuk geri ama korkmak değil bu. Çocuk da çünkü yaşama tutunmak istiyor. Çaresizlik bu kadar zor bir şey.
Ha.
Çocuk bugün sabah tecavüz edilip darp edildi. Akşamında tekrar aynı caddeye çıkmak zorunda kaldı. Neden? Çünkü çaresiz.
Çaresiz.
Gidecek yeri yoktur. Kazanacak parası yoktur. Çünkü emeği yok. Okuyamamış. Dağılmış bir aileden gelmiş zaten. Ailesiyle sorunlar yaşıyor. Herkes de sanıyor ki millet kafasının keyfine yapıyor bu işi.
Hayatında var olan en çok ne için kendini minnettar hissediyorsun?
Hayatım, üniversite hocalarım. Net. Bana bir insan, bir kişilik.
Sana çok şey kattılar demek ki.
Çok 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 çok. Üniversite hocalarım olmasaydı ben o üniversite okusam zaten boştu. Yani benim zaten totalde yedi sekiz tane hocamız vardı. Ama ben tüm hocalarımla çok çok e, haşır neşirdim, çok severdim onları. Aynı zamanda bir de Öykü Ay var, belki bilirsiniz. Öykü Ay'ın da çok büyük bir aşığıydım. O insanlar benim her zaman için rol modelim oldu. Hep o insanların yolundan gitmeye çalıştım hayatım boyunca. Şimdi mesela sen Ozan T V'sin. Sağ ol, L G B T bireylerine destek veriyorsun. Bizler için bazı şeyler yapıyorsun görünürlüğümüz için. Aynı şekilde Öykü Ay dediğimiz ablamız da tabii. O da bizler için çok büyük bir öncüydü. Televizyon kanallarına çıktılar, konuştular, konuşmalar yaptılar. Bu tarz insanları biz ne, ne yapıyoruz? Doğuda da olsak, İç Anadolu'da olsak, sizlerle bir bağımız olmasa bile bak ben seni nasıl tanıyordum?
Evet, evet.
Hı. Ben seni biliyorum çünkü sen bizi görünür yaptın. Aynı şekilde Öykü Ay var. Yani sizler bizim aslında rol modelimiz oldunuz. E, minnettar olursak yarın bir gün bir yere geldiğimiz zaman eğer gelirsek, gelmesek bile e, şurada düştüğümüz zaman ilk kaldıracak insanlardan bir tanesi yine biz olmak zorundayız.
Kesinlikle.
Zorundayız diyorum. Bak Selin Ciğerci'nin de aynı şey geçerli. Selin Ciğerci şu an bizim hepimiz için çok güzel şeyler başarıyor. Yarın şurada bir sorun olduğu zaman tüm transların hepsinin koşması lazım. Ama evini yapıyor.
Ki keza bizler de Ozan T V olarak hep yanınızdayız.
Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Telefon.
Gitme gitme yanarım, giden günü sayarım.
Hiçbir şey anlamadım şarkıda.
Ben alırım. Gitme gitme yanarım, giden günü sayarım.
Eğer yetiştirilme şeklinle ilgili bir, bir tek şeyi değiştirebilseydin bu ne olurdu?
Ailem olurdu.
Ailen konusunda son bölümde seninle konuşmak istiyoruz.
Konuşun.
Ee, en azından o da konuşulmamış kalmasın senin hakkında bilinen, bilmeyenler konusunda, bilinmeyenler konusunda. Ee, onu o zaman geçiyoruz. Partnerine hayat hikayeni beş dakika içinde anlatman istense ona bu sürede ne söylerdin?
Yandım yandım kül oldum. Ya da şey, Lut kavmi, taş, yağmur.
Sana en çok yapılan yorumlar herhalde Lut kavmi.
Yok, bana kötü yorum yapan çok az insan var ama bu da şey oluyor. Lut kavmi neden destekliyorsunuz oluyor. Yani küfür düşür o tarz bir şey yok.
Ha. Şöyle ki bizler de ilk bu, bu programı başladığımızda, ilk L G B T desteğine Cansel'le beraber başladığımızda Travesti'ye sorduk diye bir video seri başlattık ya.
Ha, hı.
Ben çok tehlikeli ve zor bir işe başlamıştım. Çünkü Türkiye'de ilk yapan ben olduğum için işte Türkiye şartlarında sen de çok iyi biliyorsun. Çok fazla linç yedik. Tabii şu an insanlar yavaş yavaş alıştı. Kanallar çoğaldı çünkü ve de destekler çoğaldı. O zamanlar bana yapılan en büyük yorumlar Lut kavmiydi. İnsanların Lut kavmi hakkında bilmediği birçok şey var ama yine de akılda kalan devamlı direkt eşcinsellik. Ama tabii direkt eşcinsellik yüzünden kopmadı o kavim. İnsanlara onu anlatamadık. Sen sadece bunu mu anlatırdın?
Hayır da.
Nedir?
O kavim zaten, ben İmam Hatip Lisesi mezunuyum. O kavimin kopma sebebi eşcinsellik asla değil. Oradaki tek sebep sapkınlık.
Sapkınlık.
Yani ne oluyor biliyor musunuz?
Kesinlikle.
Oradaki kadınların, misafirin, yeni gelen eve misafirin bacısına, kardeşine zop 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 koşuyorlar ya peygamberin evine.
Ensestlikle başladı yani.
Ensestik hepsi bunlar. Ensestik dediğimiz şey de en başta Lut kavmini kim diyorsa onlar zaten biliyor. Bir, ikincisi de şimdi bu cahil, cühülik insanlar e, teknolojide anlamadıkları için şöyle bir şey var. Ben bu telefona on kere ütü almak istiyorum dediğim zaman, bak ben burada senin yanında on kere konuşayım.
Evet, dinleniyor.
Bu telefon, ha, bu telefon dinliyor.
Bravo. Sen bayağı maşallah bu konular iyi bu.
Tabii. Bu telefon beni dinliyor. beş gün sonra bana ütü örnekleri çıkarmaya başlayacak bu telefon.
Reklamlarda.
Ha. Bu dediğimiz şeyin adı teknoloji. Hani şu korkuyoruz ya hepimiz. Hani diyoruz ya teknoloji bizi ele geçirdi. Evet geçirdi. İşte bu yüzden gizli korkusu, gizli hevesi olan insanlar da gelip burada bana o kötü yorum yazarken zaten benden önce kırk kere translarla ilgili araştırmalar yapmış. Ve bu araştırmaların ismi de film yani. Başka bir şey söylemek istemiyorum. Bir, yani daha çok açığa da girmek istemiyorum çünkü çocuklar da izliyor.
Konulu konusuz diyelim anlarlar.
Konulu konusu neyse ne işte. Yani burada sana kalkıp da bunu demelerin hiçbir mantığı yok. Çünkü sen zaten bizi görünür yapıyorsun ve farkındaysan da bizi rahat on senedir ayakta sen görünür bir şekilde tutuyorsun da. Şimdi yaptığın bir yanlış, hatalı bir durum olsaydı hemen düşebilirdin, doğru değil mi?
Aynen öyle.
Bir, hatta bir arkadaşımız var, Gaga Bulut. Yaptığı bir şey yanlıştı.
Aynen öyle.
Hepimiz yanlış bulduk. Ne oldu? Tak diye adam sildiler ortadan.
Doğru, aynen.
Seni niye o zaman göndermediler?
Evet.
Çünkü yaptığın şeyler topluluk kuralları ihlali içinde değil.
Kesinlikle.
Anladın mı? Yani yanlış bir şey yapmıyorsun.
Zaten olmadığında da zaten YouTube bizi kaldırıyor.
Öyle yani ben de sevdiğim insana derdim şey, gözlerime bakma derdim, her şey benim yaşımdan.
<laughs> Direkt şey yapıyor.
Ya şimdi yirmi beş ama akıl otuz derim, hani toprak nerede nereye yatıyor derim işte aman. Hı.
Şimdiden önümüzdeki haftanın bölümü biraz belli oldu. Biraz duygusal geçecek önümüzdeki hafta, bilgin olsun.
Oo.
Sana da sürprizlerimiz olacak, bilgin olsun.
Aa, ne yapıyorsunuz kız?
Evet.
İnşallah zengin, beş milyon dolar T L'si olan bir doksan boyunda kara, esmer, kuvvetli
Evet.
bir kedidir.
Amin. <laughs>
Amin. Bu arada geçen sefer o Bülent Ersoy yapmışsın. Allah'ım nasıl olmuş?
Teşekkür ederim.
Ay dedim gerçekten karşıma Bülent Ersoy olmuş. Aynısı dedim. Aha şöyle bakıyorum bakıyorum. Abo.
Yavrum.
Ne diyorsun? Nasılsın yavrum? Onu kesken mi söyledi, sen mi koydun onu?
Ben söyledim.
Sen mi söyledin?
Taklit yapıyorum ya ben.
Ben Bülent Ersoy sandım.
Bir sürü kişinin taklidini yapabiliyor.
Abi resmen
Evet.
çoğu dönemde gelen mi?
<laughs> Tamam.
Kızlar. Yenge şimdi maaşı çakmaya gideyim. İkinci ay iğrenç gözüküyorum. Arkadaşlar şöyle gözüküyor mu size?
<laughs> Yok. Keşke görünseydi. <laughs> Rating.
Gözüküyor muyum?
Hayır hayır.
Arkadaşlar şimdi kurban olsunlar size. Azıcık şuradan işte takip edeceğiniz yerler var. Azıcık şu köşeden de part iki. Ozan Medya kanalına abone olun. Gelin oradan altta da yorum yazın. Sövün bir şeyler edin. Her like, her beğeni bir amin demek. Ona göre. Üstündeki de ben diktim ha. Şunu da şunu da şunu da.
Hayır hayır.
Hadi hayırlı cumalar canım.